Ee, diğer bir sorumuz var. Bize diyorlar ki embolizasyon ya da mikrocerrahi sonrası nükseden vakalarda bu yöntem uygulanabilir mi? Evet, şimdi günümüzde çok sıklıkla embolizasyon ameliyatlarını ve mikroskopik cerrahi ameliyatlarını görüyoruz. Kitaplara baktığımız zaman, yani doktor arkadaşlarımız da tamamen iyi niyetli bir şekilde literatürü takip ettiklerinde mikroskopik varikosel ameliyatının yüzde doksan beş, yüzde doksan yedi başarılı olduğunu düşünüyorlar. Yine aynı şekilde embolizasyon için tam veriler verilmiş değil ama çok başarılı bir ameliyat olduğu düşünülüyor. E, bu tam olarak gerçeği yansıtmıyor. E, mikroskopik ameliyatta eğer bütün damarlar sadece bir atar damar ve lenfatik bırakacak şekilde bütün damarlar eğer yok edilirse gerçekten başarısı iyi. Ama onda da gubernaküler damardan, eksternal damardan kaçış olabilir. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Hele embolizasyon, embolizasyon sadece internal, internal damarlara etki edebiliyor. Gubernaküler damar ve eksternal damarlara etkisi olmadığı için nüks oranları çok fazla. Bu vakalarda da bizim yöntemimiz çok rahatlıkla uygulanıyor. Tabii embolizasyon sonrası uygulanması daha rahat. Çünkü dokularda bir sekonder oluşum olmuyor. Ee, aynı yerden iki kere ameliyat yapmak zordur. Açık ameliyattan sonra, mikroskopik ameliyattan sonra ameliyat yapmaya göre embolizasyondan sonra yapmayı daha çok seviyoruz.